Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Rakip Real Madrid, biz Fenerbahçe'yiz. Saint-Maximin, Amrabat, Talisca. Top bizde, Oğuz Aydın. Alexander Arnold karşısında Oğuz Aydın. Oğuz Aydın geriye çıkarttı. Amrabat, Amrabat, Amrabat dışarıya. Thibaut Courtois. Courtois, Huijsen, Asensio. Top rakipte. Alexander Arnold. Valverde. Amrabat. İrfan Can. Sofyan Amrabat. Amrabat. Kaptırdık. Gonzalo Garcia. Valverde offside. Şimdi e, top bizde. Avutu pardon endirekt vuruşu kullandık. Amrabat, Gonzalo Garcia. Aldık o topu. Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci. İrfan Can. Saint-Maximin'e doğru geçmedi. Huijsen. Fran Garcia. Fran Garcia. Huijsen. Arda Güler. Bellingham. Kaptırdık. Şut Bellingham. Top bizde. Ve top tacı çıktı rakip takımın. Dakikalar yirmi. Taç atışını Real Madrid kullanacak. Fran Garcia, Vinicius Junior, Huijsen, Raul Asensio, Thibaut Courtois, Raul Asensio aldık o topu. Allan Saint-Maximin kaptırdı. Huijsen, Fran Garcia, Huijsen, Arda Güler. Top rakipte Vinicius Junior. Vinicius Junior. Top bizde. Oğuz Aydın. Top rakipte. Tchouaméni. Vinicius Junior top bizde. Osayi Samuel kaptırdık. Arnold, Alexander Arnold aldık o topu. Saint-Maximin. Maximin! Dakikalar otuz üç gol. Allan Saint-Maximin attı golünü. Attı golünü.
Müthiş bir gol. Alan Saint-Maximin. Bakın böyle vurup atıyor. Top rakipte Tchouaméni. Oğuz Aydın, top bizde. Huijsen. Huijsen. Alexander Arnold. Raul Asensio. Fran Garcia. Huijsen. Huijsen. Asensio. Tchouaméni. Arda Güler. Aldık o topu. Talisca. Amrabat. Gole gidiyoruz. Talisca. Talisca. Müthiş bir atak. İrfan. Top rakipte mi? Bizde kaldı. Osayi Samuel. Osayi. Osayi. Osayi'ye vurdurtmuyorlar. Ve korner mi, out mu, offside mı? Offside verdi hakem de. Top Talisca'ya gelmedi ki, dışarıya çıktı direkt. Bence free kick olmalıydı. Thibaut Courtois. Top bizde. İrfan Can Kahveci. Ve taç rakip takımın. Fran Garcia. Fran Garcia. Vinicius, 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 Vini, Vini, Vini. Aldık topu ve ilk yarı sona erdi. Şimdi ee, ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıya Real Madrid başladı. Tchouaméni, Arda Güler. Aldık o topu Oğuz Aydın, Oğuz Aydın ve taç rakip takımın. Dakikalar kırk sekiz. Top rakipte. Gonzalo Garcia. Bellingham. Bellingham. Aldık o topu. Şimdi gole gidiyoruz. Fred. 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 Thibaut Courtois. Top rakipte. Aldık o topu. Milan Skriniar. Top bizde. Gole gidiyoruz. Fred. Fred kaleci kurtardı.
Şimdi korneri kullanacağız. İrfan Can. Osayi geçmedi. Osayi vurdu. Yani savunmadan döndü. Top bizde. İrfan. İrfan. İrfan Can. Savunma. Fred'e geldi ama rakip aldı topu. Huijsen. Raul Asensio. Tchouameni, Arda Güler. Gonzalo Garcia. Şimdi bir pas. Raul Asensio aldı. Fran Garcia. Arda Güler aldı o topu. Fred. Oğuz Aydın verdi pasını. Talisca. Talisca. Huijsen aldı. Arda Güler. Bellingham. Top bizde. Amrabat. Osayi. Osayi Samuel kaptırdık. Huijsen. Arda Güler. Tchouameni. Arda Güler. Top rakipte. Bellingham. Gonzalo Garcia. Milan Skriniar. Top bizde. Levent Mercan kaptırdık. Şut Bellingham. Top bizde. Milan Skriniar. Top bizde hala. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın kaptırdı. Arda Güler, Alexander Arnold, Raul Asensio, Huijsen, Bellingham. <coughs> Pardon. Bir pas Saint-Maximin. Talisca. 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 Müthiş bir bomba plase. Anderson Talisca atıyor golünü. iki sıfır dakikalar seksen bir, Fenerbahçe'miz önde. Müthiş bir bomba plase. Dakikalar seksen bir, iki sıfır öndeyiz. Luka Modric aldık o topu. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın Talisca'ya verdi. Talisca verdi. Fred vurdu, kaleci. Kaleci Thibaut Courtois. Şimdi korneri kullanıyoruz. Korneri kullandık. Fred veriyor. İrfan Can. İrfan. İrfan Can. Top bizde kaldı. Fred. Fred. Vurdu, savunmadan döndü. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın, Fred. Şimdi Saint-Maximin kaptırdık.
Luka Modric. Vinicius. Top bizde. Levent Mercan. Osayi Samuel. Osayi ve maç sona erdi. Videomuz da sona erdi. Fenerbahçe iki, Real Madrid sıfır. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.